Bu evde aslan kral kuralları geçer kardeşim. Bir, saat sekizden sonra gün batımı eve gelmek yok. Olmuyor, olmuyor abi yani. İki, öyle pijamayla, gecelikle, sabahlıkla kapı açmak yok. Saten kumaş içinizi göstertiyor yani. Bütün esnaf biliyor ya, yapmayacaksınız. Üç, otobüste, metrobüste erkek yanına oturmak yok. Bayan yanını tercih edeceksiniz. Bu bir kuraldır. Dört, bilgisayarda Facebook'muş, Facebook'muş, sayfa açmak, kapatmak, yok birisini dürtmek. Bunlar yasak kardeşim. El alem el alemi dürter mi ya? Yapmayacaksınız.
Beş. Öyle ortalığı boş bulunca atıp tutmak yok.
Görmüş geçirmiş kadın şimdi ne diyeceksin? Ne diyeceksin yani? Gidelim birbirimize mi girelim?
Alemin Kralı yakında A T V'de.